Bişr Hafi, kendisi ayyaş mı ayyaş? Yolda giderken Bismillahirrahmanirrahim yazılı bir kağıdı görüyor. Aman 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 Rabbimin adı ayaklar altına düşmüş diye alıyor. Onu güzelce temiz bezlerle siliyor, kokuluyor, duvara asıyor. Duvara asıyor evinin. Gece gündüz şaribül leyli ve nehar bidayeti halinde. O gece alemlerin yüce Rabbi kendisine mana aleminden sesleniyor. Ya Bişir, adımızı toz topraktan temizledin, kalbini ve ruhunu küfür ve şirk ve masiyetten yıkadık ve temizledik. Ve seni ebrardan olan veli kullarımızın zümresine ilhak ettik buyuruyor Cenab-ı Hak. Muhterem müminler, ben demiyorum. Allah cümlemizi benlikten muhafaza buyursun. Ama inanç itibariyle, iman itibariyle ölürüm o ad için, ölürüm o isim için, ölürüm o Muhammed'in isminin bir harfi için, ölürüm de ölür.